Bu düğünde işte süslenmeler, kadın erkek karışık oyunlarla alakalı bir mesele. Tamam mı? Ben bunu biriyle konuştum. Aklınıza sığınarak söyleyeceğim. Kusuruma bakmayın. Bir abiyle görüştüm ben. Abi sana bir soru. Bir arkadaşın uzun yoldan misafirliğe gelse, otursa yan yana, oturdunuz. Daha sonra sana dedi ki ya dedi, çok sıkıldı, canımız sıkıldı. Buradan bir müzik açalım. Senin hanımı çağıralım, burada oynasın. Biz de seyredelim dese ne olur? Öyle bir söz kullansa. Bizim abi diyor ki kavga çıkar, kan çıkar. 40 yıllık arkadaşın olsa olur, gene kan çıkar. Ne demek yani? Benim oturacağız evde, müzik açacağız, hanım gelecek, oynayacağız, biz de seyredeceğiz. Nasıl bir şey bu? Peki dedim abi bak. Peki sen düğünde yabancı erkeklerin karşısına hanımını süsleyip çıkarıyor musun? Evet. Dans ettiriyor musun? Evet. Peki bundan onun farkı nedir? Diyeceksin ki herkes yapıyor. Ona bakarsan herkes namaz kılmıyor. Kılmamak günah değil mi artık yani? Herkesin yapması bir şey değiştirmez. Haram haramdır, bitti.